Merhaba sevgili arkadaşlar, bugün sizinle tekrardan bir T R X egzersiziyle karşınızdayız. Bugünkü videoda T R X ipi ile bacaklarınızı ve kalçanızı güçlendireceğiniz etkili bir egzersizle karşınızdayız. Bu egzersiz bacaklarınızı dışa açıp tekrar birleştirerek kalça ve bacak kaslarınızı çalıştırmanıza yardımcı olacak. T R X iplerini kullanarak stabilite ve dengeyi de geliştireceksiniz. Arkadaşlar, videoya başlamadan önce kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini aktifleştirmeyi ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi ısınma egzersizini yapıyoruz. Bu egzersiz bittikten sonra ondan sonra bacak egzersizine geçeceğiz. Orada da yeri geldiği zaman gerekli açıklamaları size yapacağım biraz sonra. Sevgili arkadaşlar, egzersizimize başlarken dikkat etmeniz gereken konuları size değineyim öncelikle. Duruş şeklimiz dik olmalı ve dengede olmalı. Ayaklar omuz genişliğinde açık pozisyonda. Vücut ağırlığınızı dengelerken kalça ve bacaklarınızın da devrede olduğundan emin olun. Şimdi bacaklarımızı çalıştırmaya başlıyoruz arkadaşlar. T R X tutacaklarını sıkıca kavrayarak hafifçe geriye yaslanın. Dizler hafif bükülmüş bir halde bacağınızı yavaşça dışarıya doğru açın. Bacak kaslarınızda gerilimi hissedin. Ardından bacaklarınızı kontrollü bir şekilde tekrar birleştirin. Bu hareketi on iki çarpı üç tekrar boyunca yapacağız. Her tekrar sırasında bacak kaslarınızın nasıl çalıştığını hissetmeye odaklanın. Şimdi biraz önce iki elle yaptığımız egzersizi tek elle yapmaya devam ediyoruz. Şimdi bu tek elle yapma egzersizini biraz sonra size daha detaylı bir şekilde açıklayacağım. Burada dikkat etmeniz gereken önemli bir nokta, hareket sırasında karın kaslarınızı sıkı tutun ve dengede kalmaya özen gösterip T R X ipinin yardımıyla dengenizi sağlamanız çok önemli. Şimdi burada yaptığımız egzersizin aynı zamanda, e, kalçanızı ve iç bacaklarınızı çalıştır. Bacaklarınızı dışa doğru açarken kalçanızı sıkarak hareketi destekleyin. İç bacak kaslarınızı çalıştırmak için bacaklarınızı birleştirirken içe doğru kuvvet uygulayın. Bu egzersizle hem bacaklarınızın hem de kalçanızın güçlü ve sıkı bir hale geldiğini göreceksiniz.
Belli bir düzende bu egzersizi yaptıktan sonra süreç içerisinde egzersizi zorlaştırmak isterseniz bacaklarınızı dışa açarken dizlerinizi biraz daha bükerek derin bir squat pozisyonuna geçebilirsiniz. Bu şekilde bacak kaslarınıza daha fazla yük biner ve antrenmanınız daha yoğun hale gelir. Bu varyasyon özellikle bacak kuvvetini arttırmak isteyenler için çok mükemmel bir egzersizdir. Şimdi arkadaşlar size bu bilgileri verdikten sonra şu anda yaptığımız egzersizle ilgili bazı detaylar daha vermek istiyorum. Şu anda iki elle yaptığımız varyasyon. Şimdi biraz sonra tek el varyasyonuna geçeceğiz. Daha önce yaptık ama diğer konuları açıkladığım için o konuya değinemedim. Ellerimizi içe veya dışa doğru çevirip bu pozisyonu yapabiliriz. Şimdi birazdan tek elle yapma pozisyonuna geçeceğiz. Burada da aynı hareketi bacakları açıp kendimizi yukarıya çektiğimiz zaman ve geriye bıraktığımız zaman ellerimizi içten dışa, dıştan içe çevirme hareketi yapabiliriz. Burada da tabii aynı zamanda kollarımızı da çok güzel bir intensif bir şekilde çalıştırmış oluruz. Burada kendimizi yukarıya çekerken de hem kollarımızla bir de omuzumuzla kendimizi yukarıya çekiyoruz. İlk süreçte kendimizi yukarıya gelene kadar bacağımızın gücüyle, yukarıya geldiğimiz süreye yakın bir süre içerisinde de omuzumuzla ve kolumuzla kendimizi yukarıya çekiyoruz. Yani bütün vücudumuzu kullanmış oluyoruz. Hatta karın kaslarımızı bile bu arada bayağı kullanmış oluyoruz. Ve şu anda size ön cepheden gösteriyoruz. Biraz önce söylediğim gibi elleri çevirme durumunu görüyorsunuz. Ve bacaklarımızı nasıl kullandığımızı görüyorsunuz. Mümkün olduğu kadar bacaklarımızı doksan dereceye yakın veya biraz daha fazla aşağıya inebildiğimiz kadar inmemiz çok önemli. Ve tekrardan tek el durumuna geçiyoruz. Umarım bu gösterdiğimiz dört açıdan size faydalı olmuştur arkadaşlar. Bugün tekrardan bir videomuzun sonuna gelmeye başladık. Umarım bu video size kalça ve bacak antrenmanınıza yeni fikirler katmanıza yardımcı olmuştur. Daha fazla bu tarz antrenman videoları görmek istiyorsanız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini aktifleştirmeyi unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.